Herkese selam arkadaşlar. Ben Masal TV. Bugün sizlerle birlikte PK XD'deki insanların paylaştığı fotoğraflara bakacağım arkadaşlar. Ne çekmişler, ne yollamışlar, ne kötü, ne iyi ona bakacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer ikisini de yaptıysanız videoya geçebiliriz. Tabii ki de hemen telefondaki bu yol yani paylaşımlar kısmına giriyorum. Ve burada topluluk var arkadaşlar. Herkesin böyle yaptığı fotoğraflara bakabiliyoruz. Neden böyle bir şey çektin anlamadım. Yani neden? Niye paylaşmayı seçti yani? Aa, bu çok güzel olmuş. Herkesin profiline tek tek bakacağım arkadaşlar. Bismillah. Oo. Lerva TV. Bakalım neler çekmiş. Aa. Gayet normal fotoğraflar çekmiş aslında. Çok fazla kişi de bayılmamış. Hep bir sakin. Bayağı da fotoğraf atmış yalnız. Yok artık. Bu iki fotoğraf niye aynı? Niye aynı fotoğraftan iki tane çektik kanka? Burada hep selfie çekmiş. Garip olan bir şey yok bence. Evet arkadaşlar, normal bir şey yok. Yani bayağı bir fotoğraf çekmiş. Hepsine bakamayacağım. Zamanım az. Niye çıktım? Bakalım kafama göre. Bismillah. Olmadı. Gene basamadım. Kız oyuncu ne ya? Bir tane fotoğraf atmış. Buna baktık zaten.
Şuna bakalım. Gökyüzünü çekmiş. Kendini çekmiş. Aa, bu fotoğraf çok tatlı olmuş. Kombini biraz daha iyi yapsaydım. Fotoğraf çok tatlı olmuş bu fotoğraf. Bu da bir dakika le. Le. Lütfen o benim arkadaşım de yani. Arkadaşıdır değil mi arkadaşlar? Bu arkadaşıdır değil mi? Yoksa yaşına göre sanmıyorum. Yaşı kaç bilmiyorum ama umarım o başka bir anlamdan değildir ve umarım o senin arkadaşındır. Madem iki tane farklı kişiyle çektin, artık arkadaşın olmadığını düşünüyorum. Neyse. Ya yaşlı teyzeyi çekmiş. Ha. Şu iki fotoğraf dışında her şey normal arkadaşlar. Beni izliyorsan umarım bu senin arkadaşındır. Umarım bu senin arkadaşındır. Neyse bir sonraki kişiye geçelim. Şuna bakalım. Ne yapıyorsunuz acaba bomboş evde? İki fotoğraf. Parkuru nasıl çektin? Nasıl yapmış cidden? Oğlum evleniyorsunuz mu lan? Tövbe estağfurullah. Neden oradasınız ve neden takım elbise giydin? Umarım bu bir şakadır. Kalp koymamış, arkadaşı olabileceğini düşünüyorum. Aynı fotoğrafta niye iki tane çekiyorsunuz arkadaşım? Ha. Tamam, çok da sıra dışı bir şey yok. Bir tane fotoğraf dışında. Bu arada bir sürü çekmiş. O senin evindir umarım. Evet. Ha. Güzel, tatlı olmuş. What? What? Onu kime veriyor?
Aylat. Yani I don't know. Bilmiyorum. Bir dakika, o kimin evi? Bilmiyorum, isim yok. L kızdın kanka. Kanka, elinde çiçek tutanla aynı kız. Yok canım, değildir. Oğlum senin kaç tane var lan? O herkes aldatıyor. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar çok var, çıkıyorum. Bismillah. Basamadım ama bunu. Aa, arkadaşıyla çekilmiş. Bu da arkadaşı. Bu da arkadaşı. Bu da arkadaşı. Serenay koymuş. Serenay Sarıkaya. Ya da gönderme yaptık. Deniz kızı olmuş. Tamam. Garip bir şey yok arkadaşlar. Bir tane fotoğraf paylaşmış. O da normal. Şu gözüme çarp. Hiçbir şey paylaş. Gözüme çarpan. Aa, hayali ayıcık koymuş. Bu da bir şey paylaşmamış. Bakmadıklarıma bakayım. Arkadaşlar bu da normal. Kendine selfie çekmiş işte. Bak. Telefonuma mesaj geldi, neyse. Oha. O baya değil değil mi? Bu kim lan?
Niye Maya'yı kopyalama derdiniz var ya? Bunu nasıl yaptı? He. Sticker. Bu Maya'yı kopyalıyor. Neyse. Kime bakmadım ben? Bakmadıklarım daha varmış. Hiçbir şey paylaşmamış. Sizin ne derdiniz var anlamıyorum. Daha ilkinden ya. Tamam, buradan sonrasında bir şey yok gibi. Şu kıza da bakalım. Birkaç kişiye daha bakalım. Bunda da bir şey yok bence. Bakalım bakalım bakalım. Tamam, gayet normal çekmiş. Mert. Bakalım bakalım. Aa, ayıcıyla. Biliyordum ulan. Belliydi lan. Bak. Kız bu arkadaşlar, saçı. Kız. Oğlum. O ne lan? Arkadaki kızın adı Levent mi? Tövbe estağfurullah. Bir de sarılıyor yani. Erken başlamışsın. O bu direkt. Bu direkt saçları da aynı. Yok. Belliydi. Yani. Şimdi yaşınıza uyuyor mu? Yaşınıza uyuyor mu şimdi? Kim bilir kaç yaşındasın sen? Kim bilir kaç yaşındasın? Büyük olsan bile böyle masum bir oyunda ne alaka? Vallahi. Bir dakika, bu hangi bir lan? Lan. Tövbe.
Benim Mila diye bir arkadaşım vardı. O değildir değil mi? Yok, o değil galiba. Bir dakika arkadaşlar, bakacağım. O muydu acaba? Arkadaşlar saçı aynı mıydı? Saçı aynı mıydı? Yok, saçı farklıymış arkadaşlar. Değilmiş. Ya kendini zombi gibi çekti. Oh my god. Ne yaptın Mila? Tamam, onun dışında normal gibi. Tamam arkadaşlar, gayet evde bakmaya devam edeceğim arkadaşlar. Heh, tamam. Ses oldu da. Devam edelim. Birkaç kişi daha vardı. Ha bak, şu Lili'ye bakmadık. Normale benziyor. Tam normal bu. Normal arkadaşlar. Ege. Niye kıza böyle bir şey yaptın? Umarım sadece kendini çekmişsindir. Niye karanlığı çektin anlamadım. Türksün anladık. Hırsız mı? Yan hesabı ne ya? Bildirin hırsız mı? Pet hırsız. Oğlum kim pet hırsız la? Bildirin şunları mı? Kim? Kim? What is that ne ya?
My house. School <laughs> exam ağlıyor. Nereye çekti ya? Bunu niye balık olmayı seçtiniz lan? Kız mı o? Neyse. Niye kızdın ki? Ya Habibi'ye döndüler iyice. O erkeğin verdiği poza bak. Neyse, bunda çok bir şey yok arkadaşlar. Buna bakmış mıydık? Bakmadık. Zaten bir fotoğraf paylaşmış. Şuna bakmadık. Ben bu kızı oynarken gördüm. Takas yapmıştık. Biraz normale benziyor. Herkese baktım sanırım. Bu da normal. Bir dakika, o neydi? O neydi? Nerede o? Baktım değil mi? Bir şey gördüm sanki arkadaşlar. Evet, tamam. Yanlış görmüşüm. Pardon. Bu da hayali oyuncak. Hiçbir şey paylaşmamış bu da. Evet arkadaşlar, PK XD'deki kişilerin yaptığı paylaşımlar böyleydi. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.